Adamın tarif ettiği ev burası.
Evet burası.
Hacı dede de bir şey bilmiyorsa kimse bilmez dedi. Bakalım, göreceğiz. Reyhan, peki sen alacağın cevaba hazır mısın?
Bu kağıt ortaya çıktı artık Emirhan. Yokmuş gibi yapamam.
Ne o Rüksan?
Seninle konuşmamız lazım Hanife Ana. Çok önemli.
Buyur geç içeri.
Evet. Vildan Hanım, bize söyleyecek söz bırakmamışsınız. Tabii tebrik etmekten başka.
Gerçekten mi?
Evet, hamilesin. Bu öyle şoka girilecek bir haber değil. Gel bunu bir öğle yemeğiyle kutlayalım. Hem özledim seni. Ne zamandır ortalarda yoksun. Bundan sonra görüşemeyiz de. Anne olacaksın ne de olsa. Bak bizim ufaklık hanıma kök söktürüyor vallahi.
Tamam. Kutlayalım.
Vay be. Dünkü ufaklığa bak sen. Anne olacaksın yakında. Bekle hemen geliyorum.
Sağ olun, elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Söylen bakayım, siz kimlerdensiniz?
Hasan Gedikli'yi bildin mi Hacı emmi? 25-30 sene kadar önce buradan göçüp gittiler.
Ha, bildim bildim, bilmez miyim? İyice yaşlandık ama. Benim kafa zehir gibidir. Hasan nasıl, iyi mi bari?
Vefat etti Hacı emmi.
Deme ya. Allah rahmet eylesin. Hepimizin gideceği yer orası tabii. Vakit saat gelince. Maşallah seni iyi yetiştirmiş Hasan. Baksana beni bulup elimi öpmeye kadar gelmişsiniz.
Sen Hasan'ın oğlusun anladık. Ama hanım kızımız kim? Yoksa senin hanım mı?
Bugün de Emirhan'la araştırmaya çıkmışlar Hanife Ana. Yakındır. Kısa zaman sonra sana da gelir. Senden ricam, sana gelirse ona bir şey söylememen.
Ben bu işin buralara varacağını bildim ama sustum. Hiçbir sır sonsuza kadar gizli kalmamıştır kızım. Benden yana korkun olmasın. Bu sırrın benden mezara gider. Lakin senden bir ricam var.
Neymiş o?
Okan'a yakın duracaksın. O çocuğu dışlamayacaksın.
Artık iyiliğine karşılık mı ister oldun Hanife Ana?
İnsan her yaşta bir şey öğreniyor kızım. Ben de bunu senden öğrendim.
Demek Hasan'ın bir oğlu vardı ha Hacı emmi?
Hey ya, işte burada. Sen Hasan'ın oğlu değil misin yoksa?
Onlar buradan neden göçtü Hacı emmi, sen biliyor musun?
Vallahi eski zaman tam bilemiyorum ama kaşla göz arasında çekip gittiler.
Bebeklerini de aldılar tabii.
Ha? Oğullarıyla beraber gittiler. Bir daha da haber alamadık zaten.
Giderlerken sen son bir kez gördün mü bebeklerini Hacı emmi?
Yok, o kadarını görmedim. Dedim ya, kaşla göz arasında çekip gittiler. Maşallah, koç gibi yiğit olmuşsun sen de. Baban yattıkça Allah sana uzun ömür versin gari.
Hiç kızları falan oldu mu Hacı emmi? Yani bir bilgin var mı?
Hı? Yok vallahi hanım kızım. Benim bildiğim bir erkek evlatları olduydu. Gerisini bilmiyorum.
Sağ ol Hacı emmi. Yorduk seni.
Yok canım, ne olacak evlat? El öpenleriniz çok olsun.
Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler.
İyi günler.
İyi günler. Bak gördün mü Emirhan? Hacı dede de bebeğin erkek olduğunu hatırlıyor.
Hadi ama tatlım, amcayı gördün. Aklı gelip gidiyordu zaten. Hani dilim varmıyor ama neredeyse bunamış. Onun sözüne bu kadar itibar etmeyeceksin herhalde.
Neden etmeyeyim Emirhan? Bütün bilgiler birbirini tutuyor. Bu işin peşini bırakmam artık.